Ali! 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 İyi misin kardeşim? Ne oldu sen? Ah, dibimize kadar geldiler. Ah, attıkları top cephaneliği vurdu. Hadi kalk. Hadi kalk da yardım et.
Ya komutan, ya arkadaşlar.
Hepsi şehit düştü. Bir sen kaldın bir de ben. Hadi kalk ne olur kalk. Hadi. Ya Allah. Ah, hadi gayret.
Ah! Seyit kolum çıktı galiba.
Hadi hele bir yardım et ne olur.
Seyit. Bunun vici kırılmış. Şimdi ne yapacağız?
Vakit konuşma vakti değil Ali. Hele bir el at da yardım et ne olur.
Edemem. Oğlum.
Allah büyük Ali. Allah büyük.
Dur Seyit.
Allah büyük. Allah büyük. Ah.
215 okka. Yani tam 276 kilo.
La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyül azim. Ah, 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 ah,
La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyül azim. Yani güç ve kuvvet ancak Yüce Allah'a aittir ve ancak onun ihsan ve inayetiyle güçlü olunur.
Hadi gayret. Yapabilirsin hadi.
Ya Allah! Ya Allah! Ya Allah!
Koca Seyit, Yaradan'a şeksiz şüphesiz iman etmişti bir kere. Ve mermiyi topun ağzına yerleştirmeyi başarmıştı. Böylece imanın hem nur hem de kuvvet olduğunu göstermişti. Ve şimdi bu hakikati bütün dünyaya ilan edecekti. Dikkatini toplamış, karşısında bir canavar gibi duran Ocean'ın üzerine çevirmişti topun namlusunu. Hedefi iyice tespit edip nişanının doğru olduğuna kanaat getirdikten sonra
Ya Allah bismillah!
Vurdun Seyit! Vurdun kafiri!
Elhamdülillah! Elhamdülillah!
topun gürlemesiyle birlikte karşıdaki düşman gemisinden yoğun siyah bir duman yükselmişti. Yalpalamaya başlamıştı anında koca gemi. Vurmuştu koca Seyit koca kefere gemisini. Bu ilahi zafer